Haber Global kanalına konuk olan Haluk Kırcı, Jülide Ateş'in sorularını yanıtladı. Muhsin Yazıcıoğlu sizin hem ülküdaşınızdı hem de başkanınızdı. Şaibeli olduğunu düşünülen bir helikopter kazasında hayatını yitirdi. Siz dediniz ki ben şehit olduğuna inanıyorum. Kim yaptı bunu devlet biliyor. Peki Muhsin Yazıcıoğlu'nu kim öldürdü sorusunu yöneltti. Haluk Kırcı'nın cevabı şu şekilde oldu. Ben önce şunu söyleyeyim. Rahmetli müthiş güvenilir adamdı. Yani düşünebileceğiniz en güvenilir limanlardan biriydi. Çok cesur, çok iyi, kendi iş dünyasında her şeyin zirvesini yaşayan mükemmel bir insandı benim gözümde. Ben gençlik yıllarımdan beri tanırım, çok da severim. Allah gani gani rahmet etsin. Muhsin Başkan benim şahsi görüşüm, kendi düşüncem güvenilir insan olduğu için ortadan kaldırıldı. Devlette geçmişte hatırlarsınız bazı anketler yapılırdı. İşte güvenilir kurum kim, güvenilir insan kim birileri çıkardı. Bizim dünyamızda da en güvenilir insan Muhsin Yazıcıoğlu'ydu. Sevilen, sayılan, yiğitliğine, zekasına, ahlakına inanılan bir insandı. Muhsin Başkan büyük bir ihtimalle benim düşünceme göre birileri bir takım bilgileri Muhsin Başkan'a verdiler. Çünkü götürüp verebilecekleri yer yoktu, korkuyorlardı. Özellikle bu cemaat ile ilgili olarak söylüyorum. O zaman bu bilgiler Muhsin Başkan'ın eline geçti. Muhsin Başkan bu bilgileri belki bir yerde tuttu, belki birileriyle paylaştı. O da onun sonu oldu. Ben inanıyorum ki Muhsin Başkan şehit edilmiştir ve şehit edilirken de bunlar F on altı uçaklarıyla yapılmıştır. Yani bunu yaptılar. Bunu da cemaatin yaptığına inanıyorum ben. Ama onun aktörleri kimdir? Oyunu nasıl kurguladılar? Devletin kayıtlarında vardır. Devletin kayıtlarında mutlaka vardır. Bugün çıkmasa yarın çıkar. Muhsin Başkan işte Türkiye Cumhurbaşkanı olacak, önü açılırsa başbakan olacaktı, siyaseti o dizayn edecekti diye değil. Benim görüşüme göre Muhsin Başkan güvenilir liman olduğu için, onun eline sağlam bilgiler geçtiği için. Benim tahminim ve yorumum bu. Veya başka bilmediğimiz sebepten dolayı cemaatin işine gelmediği için bence FETÖ'cüler şehit etmiştir. Bunun kayıtları bir gün çıkar. Belki de devletin elinde vardır. Devlet öyle gördüğümüz kadar bir devlet değildir. Bu devletin elinde bazı bilgiler birikir, birikir, günü geldiği zaman da bunu devlet kullanır. Ben inanmıyorum. Yapılanlar ortada, raporlar ortada. Muhsin Başkan şehit edilmiştir diye inanıyorum.